Merhaba sevgili yay burçları, sevgili oğlak burçları. Ben Ayşe Abla. Geçmiş bayramınız mübarek olsun diyorum ve haftalık kart açılımıyla karşınızdayım. Haydi bakalım sevgili yaylar, yaydaşlarım. Nasıl geçti bayramınız? Güzel geçti mi? Güzel vakit geçirdiniz mi? Tabii ki acı haber de vardı. Bir belediye başkanımız vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum. Burada Aydın'da üzüldük de tabii ki. Kimse ölmesin. Gerçekten kimse acı çekmesin. Hayırlısı diyorum çocuklar. Evet sevgili yaylar. Bolluğun, bereketin içine adım atıyorsun. Bol bol sadaka ver. Ettiğin dualar, yaptığın sadakalar sana geri dönecek. Bazı durumlarda karamsarlık var. İkilemler içinde kalmış olabilirsin. Hayatınla ilgili çok ciddi kararlar vermen gereken bir durumda olabilirsin. Bir ev taşımak isteyebilirsin. Ev almak isteyebilirsin. Bu ikilemler içindesin. Aile büyüklerinle irtibata geçecek. Aile büyükleriyle bir konuşma yapacaksın. Sevgili yay, artık yüzdün yüzdün, kuyruğu da geçtin. Sıkıntıda olduğun neyse bitiyor inşallah Allah'ın izniyle. Duygusal anlamda biraz karmaşa gözüküyor. İniş çıkışlar var. Hukuksal bir işiniz varsa bu hafta onunla uğraşabilirsiniz. Parayla ilgili güzel açılımlar var. Hangi işi yapıyorsanız güzel bir başlangıç ve para kazanma kapılarınız ardına kadar açılıyor. Şimdi herkes her şeyi söyler. Herkes bir şey söyler, ürkütür. Ne dersek diyelim, her şeyi Allah bilir arkadaşlar. Biz sadece bir vesileyiz. Kimsenin hayatı hakkında çok keskin konuşulmaz. Çünkü yaratan verdiği kadarını söylersin. Yaratan her şeyin doğrusunu bilir. Evet, umutsuz olabilirsin, gözyaşı içinde olabilirsin ya da yanlış bir ilişkidesin. Karşındaki insan seni üzüyor, kırıyor. Evet çok iyi, mutlaka harika demeye gerek yok. Bitecekse bitecek, bu kadar. Evet yay, risk alacaksın. Çok ciddi kararlar alacaksın. Sabırla, sebatla da uğraşıyorsun. Sonunda kazanan sen olacaksın diyebilirim. Kılıcını yukarılara çekiyorsun. Küllerinden doğacağın bir süreçtesin. Bu hafta sonuna doğru keskin kararlarını karşındaki insanlara da sunacağın bir süreçtesin. Bir yolculuk gündeme gelecek.
Bir deniz yolculuğu olabilir bu. Ve o yolculuktan sonra da daha mantıklı bir karar işine gireceksin. Olayları dengeleyeceksin ve artık ne doğru ne yanlış ikilemine gireceksin. Baskılardan tamamıyla kurtulacaksın ve kendi savaşını vereceğin bir süreçtesin. Nazar etkin olacak, göz etkin olacak, birileri bir pislik yapmaya çalışacak, kalbini kıranlar olacak. Hepsine arkana dön. Çünkü yolun açık, çünkü şansın açık. Evet, bir iniş çıkış, duygusal iniş çıkış da olabilir. Ben de yaşadım vallahi. Durduk yere ağlıyordum falan. Böyle kendi kendime kederlendim. Yalan mı söyleyeyim, ben de insanım. Ama unutmayın ki her şey biz insanlar için. Şunu da unutmayın ki bizim bir Allah'ımız var. Bizim bir yaratanımız var. Ona inandıkça, tevekkül ettikçe, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini bildikçe inanın sırtınız yere gelmez. Gerisi boş. Herkes konuşur. Hayırlı haftalar diliyorum. Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Sevgili Oğlak, bir ikilem içinde olduğunu görüyorum. Bir şeye başlayıp geri geliyorsun. Tam diyorsun oldu, sonra vazgeçiyorsun. Bir ikilem içindesin. Neden? Bekliyorsun. Daha iyisi olmalı. Daha iyi bir şans, daha iyi bir imkan. Önce gireceksin, uğraşacaksın, karanlıkta kalacaksın, düşeceksin, batacaksın. Ondan sonra zaten ne doğru ne yanlış farkına varacaksın. Dünyevi zevkler, dünyevi şeyler için kendini yıpratanlar, ailesinde maddiyatsızlık yüzünden sorunlar olanlar, lütfen birazcık toparlanın ve birbirinizi tutun. Hislerine güven, hislerin seni doğru yere götürecek. Evet, bazı şeyleri hissedeceksin. Her karanlığında altında bir aydınlık olduğunu fark et ve artık geçmişle bağını kopar. Duygu ve düşüncelerinde net ol, istediğin hedefine varmak üzeresin. Sevgili Oğlak, tamamlanma zamanındasın artık. Ne doğru ne yanlış, ne iyi ne kötü, bunların farkına varacak. Ona göre de artık karar vereceksin. Sevgi ver ve sevgi al. Karşındaki insana sevgini sunarsan ondan da sevgini alabilirsin. Ne yapmak istediğinin bilincinde ol. Bu hafta dedim ya, bu çelişkilerle geçebilir. Bu hafta bu düşüncelerle geçebilir. Geçmişle şimdiki zamanı irdeleyebilirsin. Bazılarınız daha gelecek gelmeden gelecek kaygısındalar. Şöyle olsa böyle olsa, ya bırakın, Allah ne kadar ömür biçti. Daha gelmeden neyin geleceği? Ilımlı düşünün, hayırlısı deyin. Elbet her şey güzel olur. İyi bir gözlemci ol. Etrafındaki insanlara dikkat et. Boğaz ağrısı, mide ağrısı, Belle ilgili problemler sizi bu hafta zorlayabilir. Sevgili Oğlak burçları, bir de parana, cüzdanına, çantana dikkat et. Çaldırabilirsin, kaybedebilirsin. Aile büyükleriyle tartışabilirsin. Aile büyüklerinin bir ısrarı, bir baskısı seni bezdirebilir. Uzaklaşmak isteyebilirsin. Lütfen temkinli ol, sakin ol, ona göre hareket et. Gerisi zaten gelir. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Gerekirse bir hayvan sahiplenin. Haftanız güzel geçsin, huzurlu, bereketli, sağlıklı geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.